Herkese merhaba. Derin'in ve Lol Bebekler'in Yeni Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sadece ben ve benim koçum oynayacak. Ee, videomuzun adı da Barbie e, jimnastik şampiyonasını kazanıyor. Hadi başlayalım. Ha, şunu bırakayım şuraya. <clears throat> Tamam. Ha, şimdi. Şimdi. Şunu çıkartayım. Bunu da şöyle. Hı. Bunu da çıkartalım. Hı. Şöyle. Şuraya koyalım. Hı. Altını da çıkaralım. Hı. Bunu da böyle koyalım. Hı. Şimdi. Aa, merhaba koç. Merhaba Barbie. Hadi e, hemen sen çemberini al, başlayalım. Tamam. Şöyle çıkayım. Hı. Tamam. Şimdi ilk önce böyle başlayalım. Başlıyorduk böyle, değil mi? Ha. Nay, nay, nay. Ah. Bir daha dene, bir daha. Tamam. Üç, iki, bir. Na, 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 na. Nay, na, na, nay, nay, na, na, nay. Na, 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 na. Tam. La, la, la. Bum, bum, bararam. Oy. Tam. Çok iyi, çok güzel oldu. Ee, zaten saat geç oldu. Bizim dersimiz e, birkaç dakika, çünkü sen çok iyi eğittim seni. Yavaş yavaş, yavaş yavaş dakika e, küçülüyor. O yüzden dersimiz şimdi bitti. Yarın şampiyona başladı, başlayacağı için bir de e, bir de senin e, kıyafetin bu. Tamam mı? Bununla giymeyeceksin. Tamam mı? Şimdi o yüzden yarın yine beraber buluşacağız. Şampiyona hazırladığımız için. Tamam, hadi ben kaçıyorum. Bunu alayım. Hı.
Ben de azıcık su içeyim. Susadım. Çantamdan suyumu alayım. Ay alamadım ya. Heh, tamam. Suyumu içeyim. Luk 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 luk. Hı, tamam. Şimdi ayakkabılarımı giyeceğim ve gideyim. Şöyle. Bu kadar giysem de olur. Yani zaten. Heh. Arkadaşlar ben giyinirken şunu söyleyeyim. Ervaş'ın miniş kanalı, miniş dünyasında e, abone olmayı unutmayın. E, yani benim gibi o da güzel bir kanal. Heh. Neyse ben ayakkabılarımı giymeyeyim. Zaten her yer temiz. Yanımda ev. Heh. Şunları da koyayım. Hı. Tamam. Şimdi o zaman bunu alıp gidiyorum ben. Bunu da alayım. Bir gün sonra. Heh. Tamam. Artık şampiyona başlıyor. Çok heyecanlıyım. Merhaba. Aa, merhaba koç. Ee, şampiyona ne zaman? Ha, birkaç dakika sonra başlayacak herhalde. Ee, sen... Ha, zil çaldı bile. Hadi sen hemen şeklini al. Aa, bir dakika. Şu üstümü değiştireyim. Bakmayın arkadaşlar. Hı. Bunu da çıkartayım. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ee, bir de şunu söyleyeceğim. Ee, eğer benim kanalımı sevdiyseniz dediğim gibi Ervoş'un Miniş Dünyası'nı da seveceksinizdir. Ama onda sadece LOL ve Miniş oynatıyor ee, Erva. O yüzden e, yani onu da beğenirsiniz. Benimkini beğendiyseniz. Ee, şimdi son bir yerini daha giydireceğim.
Ve tamam. Heh. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar bir şey daha soracağım. Ee, yani eğer mesela bu şimdiki e, kıyafetimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Diğer kıyafetimi beğendiyseniz, yani biraz önceki kıyafetimi beğendiyseniz diğerini yazın. Şimdi geliyorum. Geldim. Böyle oldu. Heh, şimdi o zaman hadi artık zaten zil çalmıştı. Hızlı giyindiğim için sorun değil. Hadi başlayalım. Şuraya çıkayım. Hı. Tamam. Ay. Üç, iki, bir. Dın dı dı dın, dın dın dı dı dın. Dın dı dı dın, dın dın dı dı dın. Dın dı dın. Heh. Evet, şimdi iki dakika sonra yarışmanın birincisi seçilecek. Acaba kim olacak? Ee, arkadaşlar, ee, şimdi kaçım geliyor? Hadi bir şey söyleyecek mi bakalım. Ay çok güzeldin. Eminim, eminim birinci olacaksın. Ee, istersen sen giyin ya da su iç. Ben hemen geliyorum. Hı. Tamam, ben de su, suyumu içeyim. Çok susadım. Luk luk luk. Azıcık da yemek yiyeceğim. Şöyle. Heh. Açayım. Dik. Heh. Hadi başlıyor şu an, e, yarışmanın birincisi. Hadi hadi git. Tamam, gidiyorum. Ha, şunu çantamı şurada bırakayım. Ee, o zaman şöyle yapalım. Hı. Herkese merhaba. Kızım, sen yarışmanın birincisi seçildin. Şimdi sana madalyanı vereyim. Takayım yani. Şöyle. Heh. Çok güzel madalyan var. Kupanı da vereyim.
Hı. Al kupanı da. Hı. Kupamı şöyle bırakayım. Ah. Hmm, hmm. Ee, ben bir konuşma yapabilir miyim? Koç. Tabii ki yapabilirsin. Şöyle eğileyim. Azıcık. Ses bir iki üç. Hı. Ee, burada ben e, jimnastik jimnastik yapma, yapmayı çok sevdiğim için buradayım. Ee, ve bence siz de jimnastik yapabilirsiniz. Ee, birkaç yıl uğraşabilirsiniz ve sonra böyle benim gibi belki bir, belki iki, belki üç. Ama çalışmanız önemli. O yüzden e, yani hep bir spor yapın. Jimnastik de güzel bir spor. Ben size bu sporu öneriyorum ama isterseniz başka sporlar da yapabilirsiniz. Artık sunumumu bitiriyorum. Ee, o zaman zaten e, artık şampiyonu da bitmek üzere. Ee, on saniye kaldı. O yüzden hemen kupanı al gidelim. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.